Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımla saklambaç oynayacağız. Şimdi ilk kim sayacak? O sayacak arkadaşlar. O zaman sen geç şuraya. Geç şuraya. Kaça kadar sayacağım? Tamam, birden ona kadar sayıyor. Başla sen. Başladı arkadaşlar. Biz şimdi saklanalım. Arkadaşlar burada sadece polis karakolunda saklanacağız. Başka yerde saklanmak yasak. Şimdi nereye saklanalım arkadaşlar? Boy küçültmek var. Çünkü şimdi üstünü gördüğünüz gibi kapattım burayı. Şuradan biri görebilir. Ben şu... Yok, niye açtım? Şurada oturun. Acaba bizi bulabilir mi? Tamam, gelebilirsin. Ve şimdi geliyordur inşallah. Arkadaşlar camdan bakıyor. <laughs> Çıktı. Şuraya da bakayım. Burada. Burada. Diğer yere gidiyor. Galiba. Geliyor. Bir dakika, orası açıldı. Aslı gelme. Arkası yanında bu biraz. Allah'ım. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Getirmedim, dur. <laughs> Ay. Allah. Lan. Gidiyorum ben. Gel kız. Gel. Gel. Son. Ebeledim galiba. Ya. Ben kendimi şurası. Ebeledim.
İyi hadi. Ay. İyi hadi ismi. Gel. Şimdi arkadaşlar, bu sefer öyle bir şey yapmayacağız. Ee, bu sefer beraber sizin de deneyebileceğiniz bug'lar arayacağız. Şimdi gidiyor, şimdi bulacak bug'ı. Ay denemedim. Kasıyor bazen tablet böyle. Şimdi gidiyor bug aramaya. Şu an bug arıyor. Hmm. Bakalım bulacak, bulabilecek mi? Şarkıda ben burada bekliyorum. Gelip bana buldum demesini. Bulacak mı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yapabildi mi bilmiyorum. Ne oldu? Ne? Kanka, beni arıyor söyleyecek. Arkadaşlar arayıp söyledi. Şimdi biz de deneyelim. Gelin şimdi. Ee, biraz çok zor değilmiş. Öyle dedi. Ve buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, şunun bug'ını dene. Olmamış. Bakın şimdi. Şöyle durmuş. Elini almış bunu. Neyse. Şöyle gitmiş buraya. Atmaya çalışmış. Hoppa. Bir dakika. Elime top gelmiyor. Ya. Aha. Tekrar deneyeceğim. Olabilirse bunu da siz de deneyin. Çık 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 çık. Şimdi böyle bir çık. Tamam. Süper. Ele topu al. İlla da destan olmadı. iki, üç. Hadi. Ya. Bir de böyle deneyelim hadi.
De gelmedi mi? Ya nasıl yok? Olmuyor. O zaman arkadaşlar biz polis ve hırsız oynayacağız. Dın dın nay na na. Dın dın nay na na. Du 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 du. Neyse bu kadar eğlence yeter. Hadi şimdi ben e, polis alacağım. Ben hazırlanıyorum. Şimdi ben bir yakalayacağım. Şu dans yapacağım. Bir neydi? Bak şimdi. Şunu çıkartayım daha rahat görün. Dın dın nay na na dın dın nay nay ni. Ne he? Di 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 di. Neyse şimdi ben hazırlanıyorum. Bir polis olarak görevimi yapmalıyım. Şimdi saç böyle mi kalsın, böyle kalsın. Polis yazalım, acaba ne çıkacak? Polis. Ne çıkar? Oo çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Saçımı biraz toplayalım. Turuncu yazalım. Saçım toparlanık olsun. Man. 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 <laughs> Man. Bu ne? Allah korusun, tövbe yarabbi. Bu ne? Bu ne? Bu güzel, tamam, bu güzel de toplanık olsa çok daha iyi olur. Hı, şu olur. Tamam, bu altımızda da polis alalım bir şeyi. Bence en güzel ben olacağım herhalde. Bakın. Gördüğünüz gibi şunun gibi bir şey. Güzel. Bunu aldım ben. Sonra yanımda silah olsun. Tekrar yazayım. Silah. Bakın. Ah. Buraya yazalım silah diye. Silah. Hı. Bu ne? Silah dedim ben. <laughs> Abarttınız lan. Çok büyük. Hmm, bir de şuraya maske yok. Ağzıma takacağım silah. Silah yok ya. Şuraya bakın bir de. Tö Tövbe estağfurullah.
Bıçak alalım. Şimdi bıçak. Şimdi bir bakalım. Dın dın böyle bir şey alacağım. Pembe mi alayım? Şöyle güzel alayım. Böyle havalı bir şey alacağım. Havalı alayım, ben bir polisim çünkü. Polis, polis. Bak bu havalı. Biraz büyük olsun da görünür olsun. Biraz büyük istiyorum ben. Büyük istiyorum hanımefendi. Büyük istiyorum ben. Bu görünüyor. Şu görünür bence ya. Şu biraz iyiydi. Nerede o ya? Bu muydu? Bir tane büyük vardı. Bu muydu? Bu da değil ya. Nerede? Şu mu? Ha, bu. Bu bu tamam buldum. Bu. Polis yazalım. Oğlum bu ne, herkes arkadaş ya. Biz arkadaşız, ne fark var? Polis. Hiçbir şey anlamıyorsun sen bacım ama. Niye bakıyorsun bacım sen ya? Niye bakıyorsun lan? Evet şimdi Allah. Altıya kaydettim kanka ben bunu. Şimdi sıra sende, ben seni bekliyorum. Ben geçiyorum şuraya. Ben işimi yapacağım. Şimdi birinci telefonumu alacağım. İkincisi bunu alacağım. Ve en önemlisi silahımı alacağım. Ben burada işimi yapıyorum. O da gider orada iş yapar. Yanıma gelecek az sonra. Ben hazırım diye. Kanka telefonu şey mi? Ee, sıcak mı? Ha, sıcakmış. Öf. Ben geri... Kanka bana yaptıklarını ben görüyorum. Kanka şu anda beni görebiliyor mu? <laughs> İnsanlar tarafından rezil ediliyorsun be kanka. Şimdi altına siyah bir şey giy kanka. Siyah. Simsiyah. Bir şey giy. Heh. Tamam. Sonracığıma ee, maske gibi bir şey tak. Maske. Ben olmuştum kesin nasıl. Bir, bir videomda görmüşsünüz siz beni.
Kanka senin yüzün hiç görünmeyecek. Tamam mı? Ajan gibisin. Hiç görünmeyeceksin. Seni hangi insan tanısın? Hiçbir insan tanımayacak seni. Sonra cıma. Böyle devam et işte. Şurada ee, bitsin işi gelecek yanıma. Hadi bakalım. Hmm. Bitti. Hadi bakalım. Bitti mi? Tamam gel. Oo çok iyi. Kafanı da ört gel. Kafanı ört, hiç kendini belli etme. Sen direkt bu dünyada yoksun kanka. Direkt. Simsiyahsın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Direkt bu hırsız. Direkt hırsız ya. Şimdi ee, kanka sen şimdi git bir yerleri falan soy diyor. Ben de burada başlıyoruz o zaman oyuna. Oyun başladı. Neyse ben de şöyle bir bakayım. Ay buralar niye böyle olmuş ya? Hep şu hırsızlar yüzünden oldu be, değil mi? Hepsinin bir, bir, bir beyni bile yok. Akıllı yok. Hiçbir şey yok. Gerçekten bunlar nasıl beceriyor böyle işleri anlamıyorum ben de. Onları yakalıyoruz. Sonra geri kaçmanın yolunu buluyorlar işte. Ah, ne yapalım? Hmm. Aa, ne oluyor böyle? Alarm çalıyor. Banka. Banka soyulmuş. Vay seni gidi hırsız. Hemen gidiyorum oraya. Allah. Hemen şu hızı ayarlayalım. Çabuk. Çabuk. Koş koş koş. Gel buraya. Şimdi sen bittin. Çabuk al şunu hemen. Koş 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 koş. İn, ah, almamış iki. Hmm. Hemen bunu alıp polislere götürmem gerekiyor. Ya da bırakayım ben. Burayı hemen söylemem gerekiyor. E, alo, yüzü öf, açmıyorlar bunlar da. O zaman ben kendim söndürürüm.
Sen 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 sen. Sen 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 sen. Evet, buraları da yıkamak gerekiyor. Yıkayayım bari. Hmm, ay, ay. Yıka yıka temizle. Çok kirli ya. Paspas bile kömür gibi olacak. Temizle temizle. Uf. Hep o hırsızların yüzünden. Hmm, şurada bir şey mi fark ettim ben? Hmm, neyse. İçerisi tamam, okey. Ama şuraları öf, çok kötü olmuş. Ne yaptın sen ya? Sen nasıl kötü bir şeysin? Temizle. Oh, mis gibi oldu. Aa, ben burada kaldım. Ne yapacağım şimdi? İyi, diğer polisleri mi arasam? Arayayım. Cürt cürt. Alo. Alo, ben bankada ya kaldım yani ya. Kartı unutmuşum, yere düşürmüşüm. Ee, biz başka ilçedeyiz, şehirdeyiz pardon. Ne? Ben burada yani tek bu ilçede miyim? Evet. Ya şehirdesin. Of, gerçekten sizin aklınızda, aklınız gerçekten çok güzel. Ben burada kalacağım yani. Bekle biz gelene kadar. Bir on dakikaya geliriz. on dakika. Ya hadi bekliyorum ya. Öf. Ha, gerçekten ağlayacağım ya. Gelin bir şükür. Git be karı, git. O ses neydi? Ee, hmm. Bu bir oraya bir ateş etsem. Aa. Aa, yapma şunu. Sen tutuklandın. Ay, ben tutuklanmadım. Tutuklandın. Elini havaya kaldır çabuk. Şey, ben sadece para istedim. Kesinlikle para istemiyorsun. Biliyorum bunu. Sen de biliyorsun. Ben de biliyorsun. Çok üzgünüm. Tamam, konuşma. Her şeyi de yapıyorsunuz. Bir de üzgünmüşsünüz falan filan. Sana bir kere daha söyleyeyim. Ellerini havaya kaldır böyle. İşte yürü. Aç şu kapıyı. Gelin. Aç şu kapıyı ya. Aç şu kapıyı. Aferin. Kartı bana ver çabuk. Alın. Aferin, böyle ol. Şimdi arabaya git. Ya. Ama gerçekten çok pişmanım.
Deneymiş efendim, pişmanız. Ha, çok pişmansın canım gerçekten. Çok pişmansın. İn şu arabadan. Çabuk in. İniyorum iniyorum. Gel. Arkanı dön. Döndüm. Gel bakalım. Hiçbir yere kaçmıyorsun. Şöyle kelepçeleyelim iyice. Hmm. İşte oldu. Böyle kelepçelisiniz işte. Yürü. Tamam vurmayın. Gerçekten yaptığımdan çok pişmanım. Bekle orada. Geliyorum. Gerçekten hiçbirinizin aklı yok. Gir şuraya çabuk. Çabuk gir. Tamam kızmayın. G- g- girdim. Kal be orada. Kelepçeyi çözün bari. Niye çözeyim ki? Yemeğini yeme. Şöyle ye. Ağlayarak şöyle ye. <laughs> Ya lütfen. Tamam hadi kıyamadım. Çözeyim şurayı. Hmm. Şöyle çözelim. Hmm. Hmm. Ha, çözdüm. Şimdi ne, ne, ne görüyorsan gör be. Bu arada istediğin zaman söyle bana. Seni basketbol oynattırırım. Şimdi istiyorum. Hadi git oyna bakayım. Kameralardan izliyorum seni ha. Şuraya geçeyim belki. Basketbolun sahasının şeyi vardır. Hadi be. Aa, bakalım ne yapacak. Üf, ne yapsam ki? Hmm. Aha burada demirler var. Patlatayım bari. <laughs> Aa, kafam. Çık canım şuraya be. Çık şuraya. Çık. Ef, basketbola gideyim bari. Şimdi basketbolum var mıymış? Ay yuh be ya. Yokmuş. Ben şimdi o zaman buradaki kameralardan izlemeyeceğim. Gel hadi lan. Gel şurada seni izleyeyim. Gelirken de kapıyı ört ha. Tamam. Gidiyorum hemen.
Geldim. Ay. Hızlı, hızlı ol. Kapat kapıyı. Oyun şu basketbolu nasıl oynuyorsun? Çıkar üstünü. Tamam, hemen çıkartıyorum. Çıkar eşeğini. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar. Üstünü de giy. Giy şu basketbol üstünü. Giysene hadi. Giyiyorum giyiyorum hemen giyiyorum. Giydim. Başla. Ne, ne kötü oynuyorsun ya. El alemin çocuğu bile bu kadar kötü oynamıyor. Bir gol attın. Ver bakayım topu bana. Al, al. Ver bakayım. Ben bile bu kadar kötü oynamıyorum be. Bir gol attı çocuk. Çekil. Hoppala. Gitsin ya. Allah Allah. Üç hakkımız var bir de. Tövbe yarabbi ya. Nasıl bir topsun? <laughs> Bak kafana atarım ha, gülme. Hadi gir. Girmiyor ya. Allah Allah. Tövbe yarabbi. Çocuğum sen nereye atıyorsun? Çekil. Çekil. Çocuk atmayı bilmiyor daha ya. Aa. Tövbe de. Heh, girdi. Değil mi? Giy ya şuraya. Girecek bu sefer. Gir. Üf, kafamda sekecek vallahi. Hadi gir. Gir. Girdi. Girdi. İki oldum. İki oldum. Al sana. Ne vuruyorsun? Neyse vur. Hadi gireceğine eminim. Üf. Girdi. Şimdi. Hop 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 hop. Neyse diyelim. Hoppa. Atmadım pardon. Hoppa. Aa. Girmedi. Girdi. Girdi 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 girdi. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Sıra sende. Sıra sende. Ben de mi? Olmadı. Tekrar deniyorum. Bu oldu mu? Oldu mu bu?
Oldu. Değil mi? Evet oldu. Buna ne demek istersin? Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel oldu. Şimdi geç bakalım. Bir bakalım şimdi. <laughs> Salak ya. Girmedi. Girmedi kızım. Tamam girmedi, tamam tamam. Ge- geçin. Çek bak şimdi ustayı izlesen. Vıç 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 vıç. Hadi. Dın dın ne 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 dın dın ne ne ne. Neyse. Nerede kalmıştım? Dın dın ne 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 dın dın ne ne ne. Dü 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 dü. Hadi bakalım. Dın dın ne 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 dın dın ne ne ne. Bi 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 bi. Fındık alırsın. Hı hı. E, ben şunu alayım. Şunu tekrar verin. Alın şunu. A aldım. To- top hadi. İzliyorum seni. E, topu almayı unutmuşum. Hadi. E, hadi. E, öf. E, elime top gelmiyor. Tekrar dene. Kızım sen ruh hasta mısın? Kızım elinde top var ya. Allah Allah kızım. Hareket etsene. Ha, hareket ediyorum. Aa, ne oluyor? Sandı aynı kurtardım. Evet. Arkadaşlar bunun anlamını lütfen yazın.